Hepinize tekrardan merhaba. Doların yüksek olmasını neden avantaja çevirmiyoruz? Özel taktik ile yatırımsız canlı canlı her saat ortalama 1 dolar kazanabileceğiz. Şu anda spin dedik ve çevirdik çarkımızı. Bakalım ne kadar kazanacağız? Kaç dolar gelecek? Ve gördüğünüz gibi 1 dolar tekrardan geldi arkadaşlar. You have won 1 dolar token diyor. 1 dolar şu anda token hesabımıza yansıdı. Ve tekrardan çevirdik. Şu anda çarkımız dönüyor. Bakalım gene ne kadar kazanacağız? Ve gördüğünüz gibi 1 dolar tekrardan kazandık. Ve hesabımıza anında yansıyor arkadaşlar. 1 dolar kazandınız diyor. Ve 5 dakikada 2,5 dolar kazandık. Devam ediyoruz. Sadece ileri sarmadan 5 dakikanızı ayırın. Üstelik yatırımsız. Kazandığınız her kuruşu anlık çekebiliyorsunuz. Çekim yöntemleri USDT, Dogecoin, Tron ve banka hesabınıza aktarabiliyorsunuz. 5 ödememi almak için deposit butonuna basıyorum. USDT ile çekeceğim. Çekim kodumu kopyaladım ve burada cüzdan adresi kısmına yapıştırdım. Çekim yap butonuna bastım. Ve gördüğünüz gibi cüzdan hesabımıza CoinSnoopy'den 25 dolar aktarılmış. Hemen bankama çekiyorum. Pay cüzdanımda 266 dolar, yani şu an için 5000 TL mevcut. Tabi bütün bu rakamı sadece bu siteden kazanmış değilim. Siteye normal kayıt olduğunuzda Wheel of Fortune yani çark çevirme sekmesine tıkladığınızda sizde böyle görünecek. Gördüğünüz gibi çarkta şu an 1 dolar yok ve genellikle düşük rakamlar var. 0.002 dolar, 0.001 dolar gibi rakamlar mevcut. Çarktaki 1 dolar, 2 sent, 5 sent gibi oranlar sadece yurt dışındaki ülke vatandaşlarına görünür. Üstelik çıkma olasılığı da oldukça yüksek tutulmuş. Benim taktiğimle kayıt olduğunuzda ekranda gördüğünüz gibi çarkta 1 dolar aktif olacak ve diğer oranlarda 0.05 sent, 0.01, 0.2 dolar gibi rakamlar da aktif olacak ve çıkma olasılıkları oldukça yüksek. 1 doların aktif olması için videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyin. Özel taktik yapacağız. Üstelik bu rakamları kazanmak için siteye tek bir kuruş bile yatırmayacağız. Siteyi daha önce zaten tanıtmıştım gördüğünüz gibi ve 56.000 kişi izledi bu videoyu. Ayrıca 689 olumlu yorum mevcut. Neredeyse herkes memnun kalmış sistemden. Üstelik onlar da 1 dolar aktif olmadığı halde. Gördüğünüz gibi olumlu yorumlar devam ediyor. Herkesin memnun olmasının en önemli sebebi kazandığınız en düşük miktarı bile anında çekebiliyorsunuz ve hesabınıza geliyor. Bu da güvenilirlik sağlıyor. Siteyi ilk duyduğumda trustpilot.com sitesine gidip hemen kontrol ettim ve 4.9 neredeyse 5 yıldıza sahip, yani %100 güvenilir, bugüne kadar kimseye mağdur etmemiş olan oldukça güzel bir site. Gördüğünüz gibi yabancıların hepsi neredeyse bu siteyi kullanıyor ve hepsi olumlu yorum yap ve arada Türkler de mevcut. Peki 1 doları nasıl aktif edeceğiz? Site 1 doları Amerika, İngiltere, Avustralya gibi ülkelerin ziyaretçilerini aktif etmiş. Türkiye'den Türk IP adresiyle girdiğinizde düşük rakamlar çıkıyor çark. Aklınıza VPN geldi değil mi? Senin VPN koruması da mevcut. Gördüğünüz gibi VPN proxies not allowed yazıyor. VPN ile giriş yapmayı denediğinizde bu uyarıyı alıyorsunuz. Peki ben bunu nasıl açtım? VPN engelini aşabilmek için yaklaşık 30 farklı VPN denedim. Üstelik bazılarını ücretle ödedim. Hangisini denediysem engelledi. Sadece bir tanesini engelleyemedi.
O da bize yeni yayınlanmış sitenin henüz tanımadığı ve dolayısıyla engelleyemeyeceği bir VPN lazım. Bulduğum bu VPN'i denedim ve birkaç aydır sıkıntısız bir şekilde kullanıyorum. Special Secret VPN. Hemen VPN'i yükleyin. VPN'i açınca bizi bu ekran karşılıyor. Sağ üst köşedeki kurdeleye tıklayarak VPN'lere erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada ücretsiz ve VIP server mevcut. Ücretsiz olan tahmin de edebileceğiniz gibi site tarafından tespit edilebiliyor. Çünkü birçok kişi tarafından kullanılabiliyor. Ücretli olan ise size özel IP veriyor. Dolayısıyla tespit edilmiyor. VIP server yazan kısımda sağdaki kurdeleye gene tıklıyoruz ve aşağıdan Buy Subscription diyoruz. Gördüğünüz gibi premium olan VPN'in ücreti sadece 12 TL. Aylık 12 TL'ye hem hızlı, diğer VPN'lerin ücretleriyle kıyasladığımız zaman sudan ucuz. Üstelik bir Starbucks kahvesinin yarısı fiyatına premium hızlı VPN sahibi oluyorsunuz. Veya bir bisküvi fiyatına. Diğer VPN'ler 60-70 TL'ye, 100-150 TL'ye kadar fiyatları çıkabiliyor. Ben bu VPN'i ileride fiyatının yükselme ihtimaline karşı 3 aylık satın alıyorum ve aşağıdan Buy Now butonuna basıyorum. 3 aylığı 25 TL'ye geliyor arkadaşlar. Abone ol butonuna bastım ve şu anda aktif edildi. Abone olun diyor gördüğünüz gibi. Abone olun yazısını gördükten sonra hemen ana sayfaya dönmeyin. Bu sayfada en az 10 saniye bekleyin. Ondan sonra ana sayfaya dönün. Bu sayede aboneliğiniz hemen aktif hale gelecek. Avustralya VPN'e tıklayarak bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz. Tamam diyorsunuz bu uyarıya. Şu anda VPN şu an aktif oldu. Hemen siteye kayıt olalım. Siteye girip register diyorsunuz veya açıklamadaki linke tıklayıp hemen kayıt sayfasına geliyorsunuz. Buradan kayıt işlemini 10 saniyede tamamlıyorsunuz. Hiçbir ücret vesaire yatırmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an benim hesabımda 250.000 token var. Bu da 25 dolara tekabül ediyor. 25,5 dolar yapıyor arkadaşlar. Sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayıp buradan Wheel of Fortune butonuna basıyorsunuz ve çark paneli gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Ve burada yazdığı gibi çözümleri sırasıyla seçiyorsunuz. 2-1, 3+2, 1+1 diye sırasıyla seçeceksiniz. İlk çözüm 1, 5 ve 2 deyip spin butonuna basıp çarkı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şu anda dönüyor gördüğünüz gibi. Ve ilk çevirmede 0.05 cent geldi. Tekrar devam ediyoruz. Gene çevirdik. Şu anda çevirme işleminin sonucunda gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 1 dolar geldi. Daha ikinci çevirmemizi yaptık şu anda. You have won 1 dolar token diyor arkadaşlar. Ok dedik. Hemen kontrol edelim. 3 çizgiye tıklayıp dashboard butonuna basıyorsunuz ve kendi profilinize gidip bakıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi 260 bin token'ımız oldu. Yani 26 dolar oldu. Tekrar çevirdik ve gene 1 dolar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli geliyor. 1 dolar kazandınız diyor. Tabi her dakika 1 dolar kazanmıyorsunuz. Bazı günler çok az 1 dolar çıkarken bazı günlerde çok fazla 1 dolar çıkabiliyor. VPN ile siteye ilk kayıt olduğunuzda çarktan 1 dolar çıkma oranı düşük olacak. 8 saat geçtikten sonra yani 2 gün sonra 1 dolar çıkma oranı yükselecek, öyle devam edecek.
Ama önce şunu söyleyeyim, çark çevirmek için enerjiye ihtiyacımız var. Her çark çevirmede 3 enerji harcıyoruz gördüğünüz gibi ve 5 dakikada bir çark çevirme hakkımız var. Peki enerjiyi nasıl kazanacağız? Yine 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Short links sekmesine gidiyorsunuz ve Short Links'te bulunan link geçme görevlerini yaparak enerji ve token kazanabiliyorsunuz. Tokenları sadece çarktan kazanmıyorsunuz. Diğer sekmelerden de çok fazla tokenlar kazanıp çekebiliyorsunuz. Links sekmesindeyken burada yazan enerji 89 enerji, Short Links'ten toplam kazanabileceğiniz enerji. Sizin kendi enerjiniz dashboard sayfasında mevcut arkadaşlar. Kaç enerjiye sahip olduğunuz ana sayfanızda. Gene buradan task sekmesine giderek başka insanların eklediği görevleri yaparak daha çok token ve daha çok enerji kazanabiliyorsunuz. Video uzun olmasın diye uzun uzun anlatmayacağım. Sitenin diğer sekmelerinden nasıl çok daha fazla kazanabileceğinizi ve daha farklı taktikleri ekranda gördüğünüz daha önce çekmiş olduğum videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz. Kazandığınız parayı nasıl çekebileceğinizi de bu videonun 6.58. saniyesinden itibaren gösteriyorum. Hemen o videoya gidip paranızı çekmeyi de öğrenebilirsiniz. O videoda paranın hemen canlı canlı hesabımıza aktarıldığını gösteriyor. 5 dakikada 2 dolar kazandık. Bu da ortalama 40 TL'ye tekabül ediyor. VPN'in parasını zaten çıkarttık. O yüzden benim size tavsiyem VPN'i 3 aylık satın almanız 25 TL'ye tekabül ediyor. Bir ay sonra VPN'e zam gelirse bir aylık fiyata 100 TL, 200 TL'ye kadar çıkabilir çünkü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok ucuz fiyata hızlı bir VPN'e sahip olmuş oluyorsunuz. Sadece siteden para kazanma olarak düşünmeyin. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz sürekli siteler vesaire yasaklanabiliyor. Ekşi Sözlüğün yasaklandığı gibi. Ve şu anda çekim yaptım. Hesabıma 25 dolar aktarıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Herhangi bir sorun da yaşarsanız VPN ile ilgili VPN'i kapatıp açmanız veya telefonu kapatıp açmanız yeterli arkadaşlar. Ben şu ana kadar yaşamadım. Siteye de VPN'i açmadan asla giriş yapmayın. Yoksa hardware ban dediğimiz kalıcı ban atıyor ve normal IP ile bile kendi IP'nizden bile giremiyorsunuz.